Sen çakma. Şuna koyuyorsun.
Hangisi iyi yanıyorsa ben bilmiyorum. Kocaman iyi yanmıyor mu?
Bunu mu yakan?
Hı? Kocaman iyi yak da hani geç kalmasın.
O zaman. Hayda. Benim adım Veli Yıldırım. 1941 doğumluyum.
Benim adım Rahime Yıldırım. Veli Yıldırım eşiyim ben. Seviyoruz birbirimizi.
He.
Ölesiye de seveceğiz Allah nasip ederse. 7 sene nişanlı kaldık. Lan 13 yaşımızda ben nişanlı olur. Hatta bu askerden izine gelmiş. Rahime dedi, ben seni çağırıyordu, oraya gideceğimsin dedi. Ben gitmeyeceğim dedim, hiçbir şey beklemesin de gitmeyeceğim. Hoş geldin, safa geldin, Allah razı olsun. Evlenesiye hiç 7 sene durduk, hiç konuşmadık. Dedim, şimdi şu sokaktan gelirken ben oraya gideceğim değil mi? Öteki sokağa giderdim. O ben oraya gidecek oldum, amcam belki başka sokağa gelir de sokulmaz. Evvel kaçılırdı nişanlıda.
Kafa kafa gelmez kati. Köyde durdum, dağda durdum, hayvana gittik.
Kışlalardan durdu hep.
Kışlalarda durduk. Orada kışta hayvan çıkarıyorduk.
Yiygi falan verilmez de şimdi evvel.
He, daha biraz ot korlardı, koyunlara ot dağıtıverdik. Geçi çalıyı aşını edecek, görüyor musun? Çalıyı kıyıpar, karda yığardı şöyle dibine. Kütahya'da Acan Birliği'nde
Nişanlıydı askere gittiğinde.
4 ay kaldım. Diyarbakır'a gittim. 20 ayda Diyarbakır'da yaptım. Da tüfek bile atamadım. Bir bayamlıda geçiyi tutmuş ardacın arkasından. Bir şey bir karıştı orada. Yakını da tüfek de var.
Oradan tüfeği uzattık. Kurt öte yanda, keçi bu yanda. Kuyruğun arada dolay dolay veriyor. Lan bir patlattım, salıverdi, keçi gitti. Havaya attım ha. Atsam keçiyi vuracak. Kurt belki kurtu tutmayacak. Attım saçma.
Neyse.
Diyeceksin kurt. Oradan Ayderesine atladı. Köpekler ardından cak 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 cak. Bir ki tülü mülü tepe kulak falan vardı. Bir de çakal vardı. Çakal iyiydi. Oradan aldılar gittiler kurtu, keçiyi kurtardık. Orada da çok gelirdi o. Bizim şeyde hiç kurt görmedim. Orada 2-3 sefer gördüm hayvana gelirken. Orada kurt görünürdü yani.
Vardı canım, fakirlik vardı, yok.
Ya fakirlik vardı, insanlar mutluydu ya. Ya eski adamların aile yoktu, şey yoktu, hayvan satacak da, bir şey satacak da para olacak.
Gene de iyiydik Allah'a şükür de. Hani ben o zaman şey vermedim.
Paranın yokluğunda dövüş çok olurdu. <laughs> Yaşlarda falan, karı koca.
Rahmetli babam sopanın altından kaldırmaz anamı.
Para denk gelmiyor, ne olacak?
Ben bunun bir tiskesini yemedim.
Şimdi biz şimdi ne para alıyoruz, ne para şey diyoruz, Allah'a şükür aylığımız yetiyor.
Bir azarını duymadım. Ben bunu azarlamadım, o da ben azarlamadım. Bak kaç sene oldu.
Cigara içmeyiz,
80 yaşımıza girdik.
kötü yere gitmeyiz. Emekliyiz canım, Allah'a şükür. Bu baktım, tarım ilçeden emekli oldum. Hatta ben emekli olayım diye vardım müdüre. Dedi, ya ne emekli oluyorsun dedi, ya daha sen çalışırsın dedi. Müdür bey baban kaçtı dedim, 41'li dedi. Ben de 41'liyim dedim, babanla emsalım ben dedim. Öyle mi dedi? He öyle. Lan hadi bir ayda ben izin veriyorum, ondan sonra gel alıyorum dedi. <laughs> Yapacak işte. Bahçe bilmem ne onlarla ne oyalanıyoruz, başka ne yapacağım ben? Yapacağım bir şey yok. Harman öyleydi. Yabayla aktarsın, dirgenle aktarsın dirike, sonra yabayla aktarsın. Öyle öyle süre süre incelirdi. Ondan sonra bitti mi tınas yaparsın, savurursun. Samanlı bir tenesini yel bu yana yere donatarsın, saman aşağı gider.
Yel ayırınca savurdukça yabayına.
Öyle öyle ayırırsın sapına samana.
Hepsi sana bakıyor. Allah razı olsun, gene de amcan yedi veriyor. Amcan olmasa temelli kötüyüm ben. Canım bile istemiyor. Ekmek yemeyi bile canım istemiyor. Kur'an'ı beter okuyordum. Hiç Kur'an okumayı da canım istemiyor. Şimdi açık cuma diye gene biraz surelerden okudum. Allah kabul etsin. Yine de Allah'a bin şükür de. Bu yaşa göre 80 yaşımızda şimdi hepsini fıttırmak lazım.
Diye şurada 200 var, 2 de 20'lik vurduk mu denk gelir. Şöyle getir yama yukarı çevirdik şu bayırdan. Karanlık alanın üstünden Pireli'ye doğru gider. Orada akşam eder geri geldik ki bir de aşağı inerdik. Günde kaç sefer bazı gün şuradan atlardık, koruya atlardık. Oradan. Bazı oradan böyle bastırma çukuruna doğru çıkar. Oradan öte burunlara yukarı giderdik. Vallahi da giderdik o günün berinde. Oradan bazı boraya inerdik suya. Bazı gün de yukarı o geçiş yerine oraya inerdik suya. Derenin içine. Eskişince eskiden kışlar olmuyor ya bu. Çok kar yağardı. Bir gün de oradan çıkardım hayvanı karda. Gece köpekler kurtsa durduydu. Arkada domuzlara taklaşmış 3 tane kurt. Birini tutmuşlar yemişler. Lan hayvan falan mı aldırdık ne bu ya dedim. Bu adam kan, domuzu yemişler kargısına ya, kanını yayılmış da bu. Arkasından daha gitmişler galiba yukarıda da tutulan ben. O bizim kuşların korusunda bir tane yemişler. Kurtlar arkalarından takip etmiş gitmiş. O karanlık alanın üstüne doğru. Bazı gün orada oluşuruz, bazı da karanlık alanda yatardık. Karşımız çamın içinde oluşurdu. Lan neydi o sana yaz gününde kurtların konuşması? Eskiden öyle pek duyulmazdı ya. Emekli çok doluşuyor. Karanlıkta görmüyoruz ki gece. Yattığımız yerden sesleri duyuyoruz. Kışlama şu derenin içindeydi.
Kuşlar değil, köşede.
Şuradan Akyol gidiyor ya. O da derenin içindeydi. Şimdi kıştan taş maş kalmamıştır herhalde, tarla olurlar. Yukarıda Kamil Emgin'in vardı. Şurada Kocaveli'nin vardı. Karacagil aldılar.
Daha yukarıda Hazaras'ın, Koca Osmanlıların vardı.
Ya onlar yukarıda. Yani onları seyrek gördük biz de. En yakın bunlar ikisiydi. Köpekler harbaza kamalı köpekler tane buldum şey dalattıracağım diye. Son ben enikler geliştiydi. Onların bir topal köpek vardı ya şu armudun yanında. Sabahla ben de kışta da geliyordum. O Karaca'nın yanına da ünlü uğradıydım. Ben baktım kız kırmızı bir şey var orada. Ama ciğerini meğerini çıkarmışlar. Harbaz olunca. O topal köpeği boğdular bizim köpekler. Boğmuş gece. Korkma bir aşağı <laughs> seyirdi. İnsan geldi mi kaçarlardı, kork kaçarlardı. Çay içem artık şimdi. Ama pek soğudu çayı. Sayamadı ki.
Ali tülüye hayvan gidiyor. Hayvanları sayıyor. Geçen hayvanları. Ben de arkasından eşeğini aldım. Ali bir, Ali bir, Ali iki, Ali üç diyor. Ali bir, Ali bir. <laughs> Şeyi de bozdurduk. Sayıyı. Ali bir, Ali bir demeye başladı.
Bir de yine geldi.
Ha, domates yemeğe çatal yapıyor. Uçlarını sivrilttim, bandırıp bandırıp yiyeceğiz.
Geçti galiba. Ya evvel borlar basmak yerimiz kalmadıydı. <laughs> Evvel borlardan basmak yerimiz kalmadıydı.
He. Mal maşat olmayınca otlar uzun uzun. Bu otları hayvanların ayakları şey yapıyor. Orada çalların birinin dibinde sabahla bayram oldu. Oradan hayvanı oraya doğru çıkardım. Ben çalının altına baktıydım, tavşan yatıp durup.
Sonra
Niye almadım bayram diye.
tüfeğin yok.
Tüfek yok.
Hadi güle güle dedi.
Ben tavşana şöyle bir defne salladım. O da salaktan köpeğin üstüne etti, köpek tuttu.
Aa,
Ben de hemen alıp kaçardım. Bir bacağından tuttum elimle.
kes
Elimden aldım, kestim galiba. Tavşan elimi tavşanmış şu. Birinci çalların dibinde bir yerdeydi.